Birden yediye kadar tam sayılar yukarıdaki gibi yedi kartın üzerine yazılıyor ve bir torbaya atılıyor. Halit ve Burak adlı iki arkadaştan önce Halit torbadan rastgele üç kart, sonra Burak üç kart seçiyor. Halit kendisindeki kartlara bakarak Burak'taki kartların üzerindeki sayıların toplamı kesinlikle tektir demiştir. Buna göre Burak'ın seçtiği kartlar üzerindeki sayıların toplamı en çok kaçtır diye sormuş bize. Şimdi Halit üç sayıyı öyle seçmeli ki kalanlardan Burak üç kartı seçtiğinde kartların üstündeki sayıların toplamı kesinlikle tek olsun demiş. Şimdi bu durum Halit'in tüm çift sayıları seçmesi ile mümkün olabilir. Geriye tek sayılar kalırsa üç tek sayının toplamı yine tek yapacaktır. Halit üç kartı da çift sayı olsun, yani iki, dört, altı. Geriye ne kalır? bir, üç, beş, yedi. Şimdi Burak ise üç kart seçiyordu. En büyük olabilmesi için üç, beş, yediyi seçer. Bizden toplamını istiyor. Toplarsak cevabımız on beş olacaktır. Geçelim bu sorumuza. Bir pozitif tam sayının asal çarpanlarının kuvvetleri toplamına bu sayının ağırlığı adı verilir. Örneğin iki yüz kırk sayısı iki üzeri dört çarpı üç çarpı beş şeklinde olduğundan ağırlığı kuvvetleri dört bir bir diye, yani toplamı altıdır. Ağırlığı altıdır demiş. Buna göre ağırlığı beş olan iki basamaklı iki doğal sayının toplamı en çok kaçtır diye sormuş bize. Şimdi ağırlığı beş olan iki basamaklı en küçük sayı iki üzeri beş, ağırlığı beş, sayı kaçtır? otuz iki. Daha sonra bunu iki üzeri dört çarpı üç diye de yazabiliriz. Ağırlıkları toplamı beş. Sayı kaç olur buradan? on altı çarpı üçten kırk sekiz. Bu da olur. Daha sonra iki üzeri dört çarpı beş dersek buradan ne olur buradan? on altı çarpı beşten seksen. Bu da olur. iki basamaklı sayı. Daha sonra iki üzeri dört çarpı yedi desem iki basamaklı olmaz. Geçelim. iki üzeri üç çarpı üçün karesi, ağırlıkların toplamı beş. Buradan sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki. Bu da olur. iki basamaklı sayı. Bize ağırlığı beş olan iki basamaklı iki doğal sayının toplamı en çok kaç olur demiş buradan. seksen ile yetmiş ikiyi toplarsak cevabımız yüz elli iki olacaktır.